Boş soyunma odası. En sevdiğim. Günaydın. Günaydın da takipçilerime.
Günaydın.
<laughs> Güne nasıl bir mottoyla başlıyoruz?
Berbat.
Vloguna selamun aleyküm. Enjoy.
Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benimle bir gün videosu çekeceğim. Şu anda işteyim. Zaten videonun başından da görmüşsünüzdür. Ne yapıyorum burada? Bir büfemiz var ve bu büfenin isimlikleri var işte. Sabah kahvaltı büfesi bu arada. Bu isimlikleri yerine yerleştirmem gerekiyor. Bakalım nerede? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Neler yaptınız mesela? Böyle kategori kategori yapmışlar. Size göstereyim. Böyle bir şeyden isimlik bulmaya çalışıyorum. Aa, buldum, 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 buldum burası. Arkadaşlar bakın sizi Buse'yle tanıştıracağım. <laughs> Şey yap. Selam ver arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ne haber?
Ne yapayım? İsimlikleri yerleştiriyorum hayatım. Sen şey yapar mısın?
Tanıttın mı isimlikleri YouTube kanalında?
<laughs>
He?
Tanıttım. Aman dikkat. Oh.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Alayım canım onu.
Bunları da koyalım. Sonra sen malzemelerini almaya gidersin.
Ver canım.
Tamam. Öyle işte arkadaşlar. Bunların isimliklerini ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Sonra bu isimlikleri büfeye atacağım. Evet, isimliklerimiz hazır. Bunları şimdi yerlerine koyalım.
Normal süt?
Normal süt alacağız.
Kaç tane? Tane.
6 tane alalım. Süt, portakal suyu, nar suyu, laktozsuz süt, gazete, aynen.
Gazete. Gazeteler orada ya, neye göre alıyorsunuz gazeteleri?
3 tane daily. Good morning.
Good morning.
3 tane yabancı gazete, 3 tane de işte Türk.
Başka bir şey var mı?
Başka ne alabiliriz? Başka ne alabiliriz ya? Ne olabilir?
Soru.
Kurabiye. Neyse var ya kurabiye. Bye bye. Ben de gideyim. Bye bye. Ne koydun içine?
Su.
İlkay yapıyor bir şeyler.
Yani bunu neyle süsleyelim? Ne istersin?
Kırmızı meyveler. Ne yapıyorsun şu anda?
Kırmızı meyveler.
Kırmızı meyveler. Benim en sevdiğim meyve ne biliyor musun?
Ne?
Böğürtlen.
O zaman daha fazla takarım böğürtleni. Böğürtleni iki tane takacağım.
Nasıl hazırlık ama? Kim yaptı? Üf, ben yaptım.
Senin barmaid mi yapsak acaba? Oo, güzel oldu.
Gelirlerden %50 pay isterim ha. Güzelliği yakından çek be.
Evet.
Tarifi sonra üstte mi bırakırsın?
Aynen. Tarifi de üste bırakıyorum.
Ha. Daha bitmedi mi? Bitmedi daha tabii, daha süsleyeceğiz.
Wow.
Hmm. Tamam. Böyle. Tamam.
Bu kokteylinizin adı ne?
Kokteylimiz adı Playboy. <laughs>
Evet, şimdi mola alanındayım. Kankilerim, takipçi kankilerim. Size başkanımı tanıştıracağım.
Başkanımız
Başkanım el salla kamerama.
Parti Pro'yu verelim.
Bize bir espri yapar mısın? Sadece bir şey.
Tuz yiyen insan ne denir?
Hı.
37.
Bugün Ceylan'ın yaptığı bir espri,
Başkanım Fener'e başkanlık yapacak arkadaşlar. Bana söz verdi.
Ceylan'ın yaptığı bir espri yapıyorum ben size.
Evet.
Atatürk'ün resmi düştüğü zaman kim kaldırır?
Kim kaldırır?
Atatürk Düşünce Derneği.
Wow.
Evet arkadaşlar, bizim mola yerinin nabzı bu şekildeydi.
Sen biraz sağ elinle çekemiyorsun.
Furkan bize soğuk bir espri yap.
Seninle aynı shiftlerde olmayalım lütfen. Yoksa yok, şu an aklıma gelmiyor.
Soğuk bir espri yap bana hadi. Hadi hadi. Gel. Evet, herkese tekrar merhaba. Shift'im bitti. Bitti ama ben de bittim bu arada.
Size çok bir şey çekemedim ya. Ama çok yoğundu. Çok karmaşıktı. Öyle işte arkadaşlar ya. Bu arada hemen söylüyorum. İşten çıktım. Şimdi giyindim. Ne yapıyorum? Maça gidiyoruz. Neyin maçına gidiyoruz? Fener'in maçına gidiyoruz.
Fenerbahçe
Bahçe Cumhuriyeti. Hem sarısı hem laciverti. Maça gidiyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Yani iş işte kalmıştır. İş şu anda burada kaldı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Maça gidiyoruz. Öyle mi çalışsaydık kız bugün?
Kendine gelsen biraz daha label C5 baba sonda virajda.
Rengini değiştiriyorum. Tamam.
Çıkar mısın oradan kardeşim? Benim dolabım o. Gel. Hadi gel.
Hayvan üşüyor ya. Da burası bir yeri yani. Değil mi?
Sence de bu dolap biraz kalabalık değil mi? Rahat edemedi hayvan. Şimdi kendiliğinden çıkıyor bak, yemin ediyorum. Toplasana madem girmiş yani. Çık aşkım. Çıkman lazım.
Gerçekten çok zor oldu.
Lan döveceğim seni şimdi. Kıyrak, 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 kıyrak. Sabahki dolabımın karmaşıklığını görmüşsünüzdür. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? O dolabı topladım. Hemen gösteriyorum. Bakın yine de toplanmış sayılır yani. İstediğim şeyleri bulabiliyorum çok hızlı bir şekilde. Bunlar da ben. Bu da ben. Bu da ben. Kendimi seviyorum. Tık tık. Bu da ben. Ne yapacağım? Gideceğim bir yerde oturacağım. Arkadaşımın işten çıkmasını bekleyeceğim. Sonrasında beraber maça gideceğiz.
Oğlum sen birini mi bekliyorsun?
Bazen bana gelir gidersin dert etmeler, seni rüyalarımda affetmeler, yıldızlarım hırsızlarım var, tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar.
Oh yiyor aşkım benim. Evet, herkese tekrar merhaba. Bugün çok güzel bir gün geçirdim. Yani güzel ama yoğun bir gündü benim için. Sabah çok erken kalktım, 6'da falan. Güzel bir iş günü geçirdim ama çok yoğundu. Yoğun olduğu için size çok bir şey çekemedim. Ama son zamanlarda da işte de, iş arkadaşlarımda da, müdürlerimden de şöyle bir şey alıyordum. Neden Ceren YouTube çekmiyorsun artık? Ve bu yorumlar beni çok mutlu ediyordu. Sonrasında bana çok güzel DM'ler geldi. DM'lerde de neden <laughs> YouTube'a ara verdiğim yazıyordu. Bir takım sorunlar yaşıyordum kendi içimde. Kendi benliğimle alakalı. Çok duygusal biriyim ben bu arada. Aşırı duygusal biriyim ve yani bunu nasıl söylerim bilmiyorum ama yine küçük bir anksiyete, küçük değil hatta birkaç ay süren bir anksiyete dönemi geçirdim. Benim için çok kötü geçti. Hiç bitmeyecek diye düşündüm ama artık çok iyiyim. Kendi benliğimi bulduğuma inanıyorum. Artık kendimi çok seviyorum. Kendime sürekli sarılıyorum. Kendim için sürekli çok fazla şey yapıyorum. Artık çok özel hissediyorum. Özel hissetmek için birine ihtiyacımın olmadığını biliyorum. Annemle, ailemle vakit geçiriyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Sevdiğim şeyleri yapıyorum. Böyle kötü bir anksiyete dönemi geçirdim ve bu dönemi atlatırken kameralar önünde olmak istemedim, video çekmek istemedim. Ya çünkü bunlar çok böyle şeydi. Çok böyle insanları down edecek şeyler. Yani yemek yemiyorum, yeri geliyor, su içmiyorum. Yapmayın <laughs> arkadaşlar böyle şeyler ama tamamen kafamda olan bir şeydi. Ama artık çok iyiyim. Eski Ceren geri döndü. Şu an çok mutluyum. Kadıköy'deyim. Fenerbahçeliyim. Üzülmeyin arkadaşlar benim için ya. Ne tuttuğum takım şampiyon oluyor, ne desteklediğim siyasi bir parti.
İktidara gelmez.
Ama olsun, atlatacağız. Bu dönemleri atlatacağız. İş yerinden size videolar çektim. Ama böyle çok kesit, yani çok bölük pörçük. Umarım bana kızmazsınız, darılmazsınız. Birazcık böyle ara vermemin hatırına sayın bunu. Ama devam edecek videolarım. Çünkü çok güzel yorumlar alıyorum ya çevremden. Bu işi neden de yapmıyorsun, neden devam etmiyorsun diye. Böyle yorumlar beni çok mutlu ediyor. İnsanlar tarafından takdir edilmek, sevilmek, sevildiğimi bilmek. Ya benim sevdiğim şeyler bunlar ya. Hiç kimse kusura bakmasın ama ben seviyorum yani. Güzel yorumlar almak beni motive ediyor. O yüzden video çekmeye devam. Hani bilmiyorum, eğer merak ederseniz bu uzun YouTube'a ara verdiğim süreçteki anksiyete zamanlarımla alakalı yine size birkaç bir şey anlatırım. Merak ediyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Nasıl atlattığımı en azından bahsedebilirim size. Neden olmasın? Yani çünkü bu benim bir hayatımın parçası ve bunu inanın insanlara bahsetmekten asla çekinmiyorum. Ve sürekli kötüysem kötüyüm diyorum yani. Kötüyüm abi. Kötüyüm.
Kötüyüm, moralim bozuk. Diyorum, yalan söylemiyorum. Tekrar YouTube'a dönmek beni çok mutlu etti. Videonun başında da görmüşsünüzdür. Küçük bir bebek sahiplendim. Yani çok yavruyken sahiplendim balı. Sokaktan sahiplendim diyebilirim ben aslında. Hastaydı ve kötü durumdaydı. Anksiyete sürecimi atlatmamdaki en büyük faktörlerden birisiydi. Bana çok iyi geldi. Aşırı iyi geldi hem de. Kendimi çok iyi hissettim. Yalnız olmadığımın farkına vardım ve ya bilmiyorum ya, beni tekrar hayata bağladı aslında. Onunla vakit geçirmek, onunla eğlenmek çok hoşuma gidiyor. Canım sıkıldığında onunla oynuyorum. Sıkılmasa da oynuyorum, onunla uyuyorum. Hiçbir zaman yalnız hissetmiyorum. Normalde bir canlıya bakabilecek sorumlulukta biri olmadığımı düşünüyordum ama öyle değilmişim aslında. Gerçekten çok iyi baktığımı düşünüyorum ona. Onun da beni çok sevdiğini biliyorum. Daha çok bebek olmasına rağmen bir sürü komut öğrettim ve bir sürü komutu yapabiliyor. Tuvaletini yapabiliyor. Ay canım kızım, onu şu anda dışarıdayken bile özledim. Hem de çok özledim. Onu iyi ki sahiplenmişim. Bu süreç böyle benim için çok yavaş ilerliyor. Onu dışarı çok çıkartamıyorum, gezdiremiyorum, yanımda çok götüremiyorum. Kendimi dışarıdayken böyle birazcık eksik hissediyorum. Ama evde kamera var. Sürekli dışarıdayken onu izliyorum. Onu izlerken de çok mutlu oluyorum. İşteyken, dışarıdayken, yoldayken, trafikteyken, her neredeyse. Çünkü onu yalnız bırakmak hiç istemiyorum. Çünkü o benim en yalnız olduğum dönemde benim yanımdaydı. Beni tekrar hayata bağladı. İyi ki var benim canım kızım. Böyle. Öyle işte. Bebiş sahiplendim. Umarım ne kadar mutlu olduğumu görüyorsunuzdur takipçi kankilerim. Kendime çok yeni yeni geliyorum ya. Gerçekten yani kendime geleli 1-2 hafta falan oldu. Yani vücudumdaki kanın aktığını hissediyorum arkadaşlar. Nazar değmesin diyorum. Artık bu konuyu kapatalım yani.
Madem bir
Antrenmanı izlemek istediğim için erken geldim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Niye sürekli Alman var? Herkes Alman. Çok fazla Alman var. Yani gelin, gelin tabii de bilmiyorum, çok Alman var öyle. Yani şu an sağımda da Alman var, solumda da Alman var.
Evim evim güzel evim. O kadar uykum var ki anlatamam. Bugün çok yoruldum ama yorulmama değdi. Çok güzel bir gündü. Fenerbahçe yendi. Canım takımım. Bugün böyle mini bir benimle bir gün vlogu oldu. Umarım videomu beğenirsiniz. Çünkü çok uzun zamandır video çekmiyordum. Ama yavaş yavaş alışacağım. Söz çekeceğim. Vallahi çekeceğim. Kızmayın bana arkadaşlar. Sizi çok çok öpüyorum. Çok yoruldum. Bir an önce giyinip yatmak istiyorum. Of. Bayılacağım şimdi. Burada arkadaki gördüğünüz şu perdeyi eve aldığım o bal altlı çocuk, bebek, köpek yaptı. Kızdım ona, evet. Şu an cezalı. Çünkü perdeyi böyle yaptı. Neyse olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Çok. Gelin mi? Ayrıca çekmemi istediğiniz bir içerik varsa, bir video konusu varsa çekebilirim. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye.